Bir yandan. Aleykümselam abicim, hoş geldin. Şimdi deneyeceğiz. Bakalım millet boş yere şeyini harcamasın. Hemen göreceğiz. Göreceğiz.
Boo.
Şimdi ne yapıyoruz? UC'mizi yükledik abi. Değil mi? Kaç bin?
Yükle.
3864.
Bize de yükle ya.
<laughs>
<laughs> Bize de yükle olsa.
Çekilişler yaparsak. Kim o? Kim o? Benim partnerliğimi kabul etmeyen vatandaş mı?
Evet.
Ha, yükleneceğim.
Olsun. Göndermedin ki kabul edeyim.
Sen önce bana bir arkadaşlık isteği at da.
O ayıp, ben mi atacağım?
Partnerlik bir. Partnerlik beraber oynamadan ve yapılacak bir şey değil benim bildiğim kadarıyla.
I will cut you.
Sen benimle oynamadığın için olamaz.
Evet.
Please, join me.
Buket kankam hoş geldin. Özgür hoş geldin. Like'ların için teşekkür ederim.
Make this more awkward.
Sağ olun. Allah razı olsun. Ya Hasan emoji çok iyiymiş.
Ben senin olsam koşa koşa gider.
I'm tired of carrying you.
Bak şimdi.
Break time.
Kanser olur benimle oynarken.
YouTube'da net bir şey yok abi. Ya mesele oynamak değil. Mesele şeyi yükseltmek.
Önceden beni çektiyse seni parlayla çekerek.
Mesele adamlık değil yani falan diye başlıyormuşuz. Şimdi
Sen beni atarsın atarsın. Kanser olursun benimle oynarken.
ya kızım mesele oyun değil diyorum. Arkadaşlık şeyini yükseltip
Benim belim doğrulmuyor. <laughs> Sürekli yerlerde.
sıkıntı yok, senin canın sağ olsun. Abdullah hoş geldin abicim. Şimdi bak bunu bir deneyeceğiz. Önce Royal Pass veyahut da Elite Royal Pass açmadan şunu bir deneyelim. Bir tane bir alalım.
Mehmet kıvırma.
Royal Pass aktivite paketi demiş. Herhalde aktif edilir diye düşünüyoruz. Deneyeceğiz abi. PP görevlerini kolaylaştıracağız dediler.
Hadi bakalım.
Daha da zor olmuş. Eskiden ambarda yapardık. Şimdi her şey klasikte. Ya olsun, o sıkıntı değil.
Aa, ya ben seninle oynamam.
Yapıştır abi.
Benim
Şimdi benim 20 yükseldi mi yükselmedi mi? Yükseliyor abi. Demek ki almana gerek yok. Doğru mu? Mu acaba?
Hı hı.
Şu an bakacağız, dur. Ben şu an 21 level miyim?
21 oldu gerçekten.
Oldum mu? Oldum.
Evet.
Demek ki şunlara 600 veyahut da 1800 ucu harcama gerek yok. YouTube'da söyleyen akıllı vatandaşlar boş yapıyormuş demek ki. Neymiş efendim? 1800'lük alman lazımmış. Bilmem ne yapman lazım. Boşunuzu paranızı harcamayın. Kamillik yapmayın. Değil mi?
<laughs> Şak.
Oh, bedava. Ama alttakileri vermiyor. Ha, o zaman en kötü alttakileri alabilmek için 600'lük açsak yetiyor muydu?
TP açman lazım abi.
Tamam, alttaki kostümleri alabilmek için Elite Pass ne? 600 değil mi? Tamam 600. Tamam 600 alsak yetiyor. Alttakileri almak istiyorsanız tabii. Almak istemiyorsanız hiç gerek yok. 600'lü aldık. Ya 1800 ucu harcamanıza gerek yok.
Abi 6 lira.
Abi.
Ha canım. Ha canım söyle prens.
Alttakileri almazsan Royal Pass'i yüzlemenin ne anlamı var?
Değil mi? Mantıklı. <laughs> Tamam bilmiyoruz işte kızım, öğreneceğiz Allah Allah.
Bedava.
Oh mis, gel. Gel oğlum. Sen de gel. Suratsız seni. Surat. Şey dedim, palyaço şey çıktı da.
Abi,
2000 UC'ye mi gitti şimdi? 2000 UC'ye gitti ama görevleri yapacağımız için 2000 UC'miz geri gelecek abicim. Yani gitmemiş olacak. Anladın? Çaktım davayı. Evet abicim.
Çaktım köfteyi. 150.
O köfte severiz. Bunu da alalım.
Ne?
Alalım alalım, hepsini alalım. Bunu da alalım.
260.
Şu an kaç level oldum abi ben? Yok şimdi YouTuber'ları izledim. Adamlar şey yapıyor. Gidiyor buradan eliti açıyor abi. 1800 UC buna bir giriyor. Tamam mı? 25 artı 25 başlamak için. Gerek yok. 600'lükünü al. 200'e de git şeyi al. Ondan sonra yapıştır gitsin. Haksız mıyım? Değil.
Haklısın.
Ha. Bak 26 ile başladım ha. Hiç gerek yok yani 1800 UC. Al 26 ile başladım ben. Mis. Tertemiz. Evet.
Söyleyeyim abi.
Şunu. Şimdi gençler.
Ben de
1500 UC'miz var. Ne yapalım? Sandık açılımı yapalım mı?
Ne bileyim. Sandık mı?
abi
Hayır. Çok klasik.
bana.
Çok mu klasik?
Evet, çok klasik.
bana uca yok la.
<laughs>
Bak şimdi şöyle yeni gelen kaskı bir takalım.
<clears throat>
Sen beni geçtin hemen ya.
Çanta nerede? Sen kim köpek la? Artist.
Geçeceğim seni. İnat sana geçeceğim. Bende de var o kas.
Bas UC'yi, bas UC'yi. Dur şimdi silah deseni gelmiş herhalde. Ona da bir bakalım. Valla yüzleyemeyeceğim. Yüzleye kadar yeni YouTuber'lar gibi paralı biri değilim. Onun için yüzleyemeyeceğim. Kusura bakmayın. Şimdi motorlar gelmiş, şunlar gelmiş, şunlar gelmiş. Bak şimdi 16 tane premium sandığım, 50 tane klasik sandığım var. Onun için diyorum açalım mı açmayalım mı? Ne diyorsunuz?
Aç aç abim.
Aç aç abi, aç aç abi.
Açma!
<laughs> Yayındakilere sorayım. Yayında kimler var? Sponsor olduğu için daha fazla almaları için diyorlar ki onlara para gelsin. Aynen. Ben de olsa da yalan yok kardeş. Yani 1800'lüğü almaya gerek yok. Gerizekalılıktır o yani. Ha, artı 25 olarak başlamak istiyorsan alırsın ama gerek yok. Ama kaç oldum lan ben? 26'yım. Mis. Ne gerek var lan? Ha, 25'li alırsan 41 olursun yani.
Boş. Boş.
Değil mi lan? 41 mi oluyor? 51 mi oluyor?
Abi
25 oradan, 20 oradan, 46. 46 oluyor lan.
Yo. Tam 46.
Bak sana şey diye.
25 bir oradan gelir.
Ses lan.
Çöp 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 çöp. İşte öyle bir şeyler oluyor.
Bilmiyorum.
Abi
He. Mini dene deme abi, belki çıkar.
Royal Pass takımına gelsene abi.
Ne takımına geleyim?
Aga oraya kapatsana ya. Ben çözdüm. Ne?
Şimdi sandıkları açayım mı açmayayım mı? Ben bir takıma gittim ama hangisine gittim bilmiyorum.
Açma.
Abi Royal Pass takımına gelsene ya.
Burada bir şeyler geldi bana. Oğlum ben gittim diye biliyorum birine.
4 oyuncu acaba kim var?
Deneyelim mi?
Yok abi.
Sandık açılımını. Biliyorsunuz.
Aç abi.
Aa.
Aç aç.
Aa.
75 tane güzel.
Tek başına oynuyor.
Aç abi. Aç panda da diyor aç diye.
Benim partnerim ne diyor? Benim partnerim ne diyorsa onu yapacağım.
Hadi. Ege abla sence abim sandık açsın mı açmasın mı? Açsın. Hayır.
<laughs>
Açsın sesi duyuldu oradan.
Almira. Ne yapıyoruz?
Hem.
Bak yayından da aç diyorlar abiciğim.
Aç abi.
Aç aç.
Aç abi aç.
Açma abi açma. Açma abi 100 tane yap biriktir daha.
Oğlum 66 tane var şu an zaten.
Aç abi.
My tan line starts here.
Hmm.
Yani 50 tane klasik var.
Aç abi aç.
16 tane premium var. 4 tane daha premium, 2 tane de onlu şey çakarız.
Aç aç aç.
O zaman yapıştırıyorum.
Aç.
100 yap demiş.
Yapıştır abi. Abi ben yayına geçiyorum oradan izleyeceğim.
<coughs> Tamam geç. Şuradan bir kötü pisliği bir atalım.
Tamam abi. Facebook'ta değil mi?
Ha, bu şey için. Buket bu senin içindi kanka. <laughs> Bunu geç.
Abi bir şey diyeceğim.
Heh. Bunu da geç.
Ben şimdi yayına geçiyorum. Facebook'taki yayına.
Evet.
Beni at ben oradan izleyeceğim.
Oğlum yayın açık işte.
Almira.
Hasan beni kendine yakışır mikrofonunu kırarım seni.
Dur abi arkadan izleyeyim.
Şey, Facebook'tan açıyor.
<laughs>
Facebook'ta iki dilden biri ekle lan.
Değil. Bak oyun şeyi bile bilmiyor daha.
Değil mi?
Yavrum.
Şirin Baba mıydı?
Sirinbaba Gaming.
Şirin Baba mıydı?
Sirinbaba Gaming yaz çıkar.
Şirin Baba oldu değil mi? Ben unuttum Şirin Baba'ydı.
Evet. Eşek sıpası. Anne. Bekleyin geliyorum demiş.
Ay benden eşek sıpası olur mu?
Çok da tatlı olur.
Kanka nasıl öldü? Benden eşek sıpası olmaz.
Klasik sandık. Kaç klasik sandık oldu lan? Oo, 51 tane oldu. Sizin canınızı yürüyeyim. Şimdi premium sandık alabildiğimiz bir yer var mıydı burada shop'ta?
Tamam. Açıyorum.
Geldim abi demiş.
Şeyde var.
Hoş geldin Hasan.
Sandık almıyor mu? Kupon alabiliyor. Şey parça
Ben kabul etmiyorum <laughs> demiş. Okey. <laughs> Shop'ta ha canım.
Abi.
Shop'tan sandık alınıyor mu?
Şey sandık değil de parçacık alabiliyorsun.
Parçaca çok gider. Sandık lazım bana.
Var.
İyi mi?
Yani 4 tane alıp şey yapayım diyorum, anladın mı?
Neydi o? Gümüş parçacıkla alıyorsun eşya. Gümüş parçacık alıyorsun.
Hem gümüş parçacık da alınıyor da kızım 4 tane sandık yapmıyor. 4 tane sandık yapıp toplam 10'ar 10'ar açmak istiyorum, anladın mı? 16 tane var çünkü şu an.
Ay, yapacak bir şey yok o zaman.
Diyorsun. Neyse ya arkadaş. Şimdi bu ilk onluyu kime vurduralım? Dur bir tane tekli var şurada. Onu bir tekli bir açalım.
Ne bileyim.
Çok da güzel bir şeyler yok aslında ama buz diyarı çıksa yeter ya. Değil mi?
Tamam.
Buz diyarı.
Aynen aynen.
Şu kıyafetlerden bir kurtulalım. Dur. <laughs> O niye gülüp duruyor kız?
Ablam mı? Bilmiyorum ki.
Elimizi.
Ablam da çok demem mi?
Allah'ım. Ne olur. Bir buz M4. Ne olur. Allah'ım. Basıyorum. Basayım.
Onluyu bana vurdu. Bak ben yayını.
Basıyorum.
Bas!
Bastım gitti anasını satayım. Efsunlu seti çıktı. Oo bir de kar.
Efsunlu set mi?
Ha, efsunlu set çıktı. Karık seti. Bir tane kas çıkmış. Bir tane de ne çıktı? Çorak topraklar kar 98 çıktı. Nasıl? Bence bok gibi.
Baba.
<laughs> Şimdi bir onu daha vuruyoruz. Gençler hazır mıyız?
Nereden?
Dur premium sandıklara bakalım. Premium'da neler var? Ben de dua ettim. Et kanka et. Edin de bana şu buz diyarı çıksın ya. Premium sandıkta ne var? Ay premium sandıkta gerçi jip var lan. Ha premium sandığın içinden klasik sandık çıkıyor. Ne alaka lan? Ha bu başka premium. Nasıl premium sandık lan? Aa. PMGC premium sandık ne oluyor?
Ne bileyim.
Uy premium sandığın kıyafeti güzelmiş aslında var. Buna şeyi harcasak mı ya? Parayı marayı baksana. Bu ne? Kış kraliçesi klasik. Neyse biz klasiğe devam.
Neyse şu kontrolleri ben sonra değiştireyim.
Bir onu daha geldi. Vurdum. Kalp krizi geçireceğim şu an. Allah'ım.
Nereye gidiyor? Evet.
Ha, senin ben ağzına.
Abi ne çıktı?
Ne çıktı? <laughs>
<laughs> Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Kılıç ustası seti diye bir şey çıktı ya. Kılıç ustası seti nedir ya? Tamam Hasan senin için açıyorum. Kayıtta kayıtta. Hasan için açıyoruz bu el. Hasan'a gelsin. Vurun Hasan'a.
Efendim?
Hasan. Kıyafet şeylerini bir daha deneyelim abi.
Gökten mi? Bir şey demedi kanka da niye kavga ettiniz?
Şunu da kapat. Şunu da kapat. Eline buz diyarını al. Bu arada çıkarsa bunu en az 4. 5. seviye yapacağım abi. M4 bağ şimdi demiş. M4 demiş. İnşallah hadi bakalım. Bismillah. Amin.
Hadi bismillah.
Hasan.
Abi.
Bu da sana gelsin bebeğim.
Kime?
Ömer Yücel. Ömer bir kişiye hediye ettim. Tabanca çıktı ağzına. <laughs> Ya bu ne ya?
Kıyamam sana.
AK çıktı ya.
Allah. Kıyamam sana.
Niye bize güzel bir şeyler çıkmıyor? Ayıp denen bir şey.
Bilmiyorum ki abi niye?
Bu ne? Pembe mavi AKM. Bu nedir ya?
Hangi arkadaşıydı ki acaba?
Neyse bundan da
Ha.
şey yapalım.
Neyse ya.
Bu şeyleri aldık mı biz bu arada?
Bana da bot diyordu.
Dur bakayım.
Neylere?
Bak şurada 2000'lik şey var. Şunu bir alalım. Şunu da bir alalım.
Aynen.
Bunları bir alalım. Ondan sonra şu Damazingo'ya bir bakalım. Bu benim şeyimi verdim ya. Kartlarımı, martlarımı.
Değil mi?
Hediyelerimi. Onun görevlerini falan nasıl yapıyoruz acaba? Ben onu merak ediyorum. Neyse dur. Burada ben bir şey daha mı alabiliyorum?
O ne lan?
Hani bunları bir alayım. Oo bir tane daha geldi. Aman temizsiniz.
Ha. Yanında Ece mi var, Ege mi var?
Envanter. Evet, bir onu daha geliyor. Gelsin mi bir onu daha? Mehmetcan Macit Panda için aç abi demiş.
Ha, Ege ses tonundan biraz değil mi? Ne
Panda için açıyorum o zaman. Panda sana gelsin yavrucuğum.
konuşuyor lan?
Yapıştır.
Kanka biri var. Kanka. Göremedim.
<laughs>
Ne çıktı?
Ya karganın ağzından bana ne ya? Buggy çıktı. <laughs>
<laughs> Aga be.
10 tane daha vuruyoruz.
Aga be.
Bunu kime gelsin?
Ne bileyim sana gelsin o.
Merhaba Ece.
Bu da çakma ortime gelsin. Yaptırıyorum.
Ece.
Bir tane de benim için. Tamam Abdullah, bu da senin için hadi abicim.
Diyorsun?
Yapıştırdım.
Beni mi görmek istiyorsun? Aşkım. Ben kendimi nasıl göstereyim şimdi sana? Tamam, daha sonra abine söyle beni görüntülü arasın.
Ya ben bu işin var ya. <laughs>
<laughs> Bir şeydi.
Hiçbir şey çıkmadı.
Ara kanka.
Ne çıktı bir de?
Niye kabul et?
Aga be.
Çok çirkin ama çocuk beni görüp korktu.
Ha canım söyle. Bize bir şey çıksa zaten.
Aga be.
Biraz yavaş koy yavaş.
50 09 71. Gelmek isteyen varsa
20 adet fazla kopya öğen bulunuyor demiş.
Harbi mi?
Tamam. O 635 UC. Neyse bunu şey 600 UC dedim yalnız.
Ey.
Gümüş parçacık hiç yoktan en azından onu şey yapalım.
Gelmek isteyen
Peki abi parçala gitsin. Parçala gitsin. Hepsi çöp. Hepsi çöp.
Şey, senin kardeşin mi o?
At çöpe eşşoğlu eşek.
O da mı PUBG oynuyor sana mı diyor?
Bunlar da at çöpe. Ama söylemedin.
Abi mükemmel şeyler çıktı. Eline sağlık.
Mükemmel mi? Taşak mı geçiyorsun lan? Şerefsiz.
<laughs>
Pezevenk.
Ha tamam.
Yavşak.
Okey.
Abi premium'u kim için aç biliyor?
Premium kendim için açacağım lan.
Kanka fişeği alana girince attım da şey sanmıyorum zaten.
Yok size bir şey bir daha. Bu.
Abi bak o onlunun bir tanesini bir kişi için aç. Bu durmadan şey çıkartıyor.
Yalnız böyle çok garip değil mi?
En iyi kıyafetleri çıkartıyor.
Kendimi CSGO oynuyormuş gibi hissediyorum.
Kim o? Kim için açayım?
Dur abi söylüyorum ismini.
CSGO. Onda da böyle ya.
Bir dakika. İsmi neydi? Ha, 4C Komando.
Mi lazım değil. 4C komando.
Evet buggy bile
4C Komando abi.
Hemen açıyorum
görünüyor.
Onun için aç.
o 4C komando kimse. Evet, 4C komando için bir tane sandığımız geliyor.
İşte bizimkiler de veriyor sonra
Buz çıkarmıştı çünkü. Hadi lan.
Çıktı. Bak şu an çıktı. Al.
Hadi.
Al şu an çıktı. <laughs>
Hayır.
Bir dakika şurada şey
Hayır. Hayır.
Bir onlu yapıştırıyorum. Bu da benim için anasını satayım. Evet, yarışmacımız Yaşar ilerliyor.
Ece.
Ya ben de zaten şans olsa var ya. Garanti ödül geldi lan, zaten var bizde. Ağzını kırdı. Of ya.
Abi onun yerine Carlo.
Ağlamak istiyorum dağlara taşlara. Şimdi bu 2000 UC'mizi şeyde verecek değil mi? Görev bitiminden sonra verecek. Doğru mu?
Hadi gel sen sür.
Galiba bilmiyorum valla.
Deli
Tamam, 1500 UC'mizi yapıştırırız biz, sıkıntı yok.
Ne versinler? Versinler.
Aynen benim şansıma sen
Abi
canım söyle.
Beni 2 dakika bekler misin? Ben bir airdrop'tan kendime bir şey göndermem lazım.
Airdrop'tan kendine bir şey göndereceğim.
Aynen, 2 dakika bekleyin.
Abi bir şey diyeceğim.
Tamam gönder. Ben buradayım. Heh.
Bizim RP takımına gelirsen bir malzeme kuponu bir tane şey gelecek. Neydi onun adı?
Oğlum girdim diyorum. Başka takıma girdim diyorum.
Görev kartı. Abi o takımda iki kişi var ya. Bizimkinde dört kişi var.
Yok bizde fazla kişi var zaten. Böyle tek tek açacağız artık, yapacak bir şey yok.
Hı. Fulledik bugünkü.
Ha.
Geri güzel bir şey çıktı.
Şimdi buradan
Araç var mıydı lan şeyde, Royal Pass şeyinde?
Bilmiyorum abi vallahi. Bakayım.
Ya gümüş parçacığını 3000 tane gümüş parçacı.
Uçak var.
Ne abi götümüze mi sokacağız 3000 tane gümüş parçacığı biz? Allah. Bir onlu vursam mı diye düşünüyorum şimdi, ne yapsam?
Oha.
Aslında şunu fullesek mi ya? Bir onlu vurup 3 tane de normal mi açsam?
Samanların içine girdi. Bu da ne?
Yetiyor mu abi? Yetiyor. Yetiyor herhalde. En azından garanti ödüllerini alalım ya şunu. Garanti ödüllerini ne veriyor ki acaba? Mehmetcan Macit. Takibin desteğin için teşekkür ederim Mehmetcan.
Gel gel.
Vur abi. Vur. Vur.
Arabanın anasını al.
Vur anasını satayım. Vur. Battı balık yan gider. Vur geç. Sonra görevleri yapacağız bu arada beraber millet. Lan garanti ödülmüş. Kuzey'in efendi seti.
Royal Pass mi?
Evet. Kuzey'in garanti efendi setini garanti olarak aldık.
Tamam tamam benim bot. Gel arabaya.
Çok lazım.
Şu botu alsana.
Şu an bu çok lazımdı. Uy be.
Abi sen durmadan kutu açıyorsun ya. Royal Pass'i 33 yaptın abim ya.
Tamam şey aldım çünkü bana sıkıyor. Derdim sana ayrı oynuyor.
Ben bunu istiyordum, iyi oldu bu. Tamam, ben bunu istiyordum, iyi oldu. Oğlum bak, beni delirtmeyin. Samuray kılıcımı bir tarafınıza monte ederim. Ona göre. Şimdi envantere gel. Nerede babuş? Şu kılıcı bir gösterebilir miyiz lütfen?
Sizdeki Ege kız mı erkek mi?
Ağzını kırdım. Kılıcı ağzınıza vururum.
Sizdeki Ege diyorum, kız mı erkek mi?
Sana ne lazım? Allah'ı bir ara. Daha güzel sanki. Burada.
He, bunu gördüm gördüm.
Aa, motosiklet şey çıktı değil mi bana? Dur, nerede o?
Güzel değil mi?
Oo, şekilsi.
Dostum ben önüne gelmiştim.
Bu da mis. Tamam. Şimdi
Geliyorum şuradan.
bunun garanti işini halledelim. Nerede abi premiumlar?
Bence de bunu yapalım. Ne söyleyecek?
Sandık. Şundan 3 tane daha alırsak alabiliyoruz mu? Alabiliriz.
Kardeşin mi var senin?
3 tane daha açalım. Başka çaremiz yok. 10 premium yok.
Aa büyümüşsün artık herhalde.
Abi sen hemen yükselttin ya.
İyi de
Geç abi. Bundan çıkmıştı zaten.
Senin abi Royal Pass 33 oldu.
Olabilir oğlum. 34 oldu şu an. Nazar etme ne olur? Çalış senin de olur.
Sen bir canı var deyince ben şey yaptım ama.
Şimdi garanti ödül inşallah bundan kostüm çıkar. Şu kostüm çıkar inşallah.
Ama ben söyledim tam pompalı elinde dediğim gibi
Allah'ım ne olur.
Oha.
Kas çıktı garanti ödülü ya.
Oğlum.
Kıyafet çıksaydı keşke ya. Sağ ol abim. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
<laughs>
Ya bu garanti ödül ama ya. Bana garanti ödül lazım, ne getiriyorum ben? Tüm bunlardan vazgeçen misin diyor. Bu ne lan? Klan primleri.
Girmişler.
Of ya.
Efendim.
Kıyafet çıkmadı.
Ha. Pardon.
Klan primleri. Oo, klanda bütün primler bende.
Nereye gitti? Yok.
Yapıştır.
İşte gelir gelir.
Yapıştır primleri. Primleri topla.
Tamam, ben sana bu atıyorum o zaman.
Vay bey. Kask mı ki? Aynen kask güzel. Yok, kıyafette çıkarabilseydik iyiydi ya.
Abla benim yardım etme ha. Dur, tamam. Bir şey atacağım sana. Bir şey atacağım.
Hadi oynar.
Ay.
Arabam.
Hello guys. Şey değil mi? Bu kask daha güzel değil mi? Daha çok yakışmadı mı buna?
Hı hı.
Kaskım şekil, ürünler şekiller.
Hayır abi.
<laughs> Kaldı.
<laughs>